Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alparslan. Bugün sizlerle beraber nasıl Minecraft'ta skin yapılır bunu göstereceğim. Değiştirilir daha doğrusu. Öncelikle yine giriyoruz arkadaşlar Google'a. Sonra böyle ne yazıyorduk ha? Minecraft P yani MCPE skin yazıyoruz. MCPE Nova Skin en üsttekine tıklıyoruz. Sonra şöyle, ha bu arada Minecraft'ta skin değiştirme, evet bunu söyledim. En başta da. Arkadaşlar burada istediğiniz bir tane skin seçin. Ben skin seçip geliyorum. Tamam arkadaşlar. Ben bu skin'i beğendim. Beğendiğim skin'e tıklayın arkadaşlar. Sonra bir saniye. Şimdi burada skin girecek şimdi. Evet, bu gelsin. Yüklenecek şimdi. Yüklenmeye de bilir. Ben size skin'i göstermek amaçlı. Neyse yüklenmesin zaten öyle skininizi zaten Minecraft'tan bakarsınız. Böyle aşağı inin arkadaşlar. Aşağı inin. Ha evet. Skin bu arkadaşlar. Biraz yukarı çıkacağız. Burası değildi. Ne oldu? Arkadaşlar bu ha doğru. Şurada Download yazıyor arkadaşlar. Download'a tıklayın. Dosya indirildi zaten 2 GB bir şey KB. Aç deyin. Ay pardon, açmayın arkadaşlar, pardon. Buradan çıkın arkadaşlar. Çıkın. Hemen Minecraft'a girin. Önceden gösterdiğim Minecraft, bedava Minecraft'ınıza gelin. Bedava, ücretsiz. Minecraft'ınıza gelin. Ondan sonra açılsın Minecraft'ımız. Şimdi Minecraft'ta ne yapacağımı göstereceğim. Bir sesini açalım. Oha. Tamam. Birazcık kısalım. Arkadaşlar şu Minecraft açıldı şimdi. Tamam. Soyunma odasına basın arkadaşlar. Sonra buradan karakteri düzenle deyin arkadaşlar. Karakteri düzenle deyin. Benim zaten önceden skinim var. Böyle gördüğünüz gibi çok güzel. Buradan alındıya gelin arkadaşlar. Sonra şurada bir tane adam var. Hani sahip olunan dış nokta nokta noktanın altındaki adama tıklayın arkadaşlar. Sonra buradan yeni dış görünüş seç deyin.
Sonra burada fotoğrafları var. Buradan böyle istediğiniz şeyi indirin. Mesela ben az önce indirdiğim şeye tıklamak istiyorum. Neydi o? Ya boş verin. Bunu indirdiğiniz skin'e tıklayın. Ben Dream istedim. Ben Dream indirmiştim. Ona tıklayın arkadaşlar. Sonra Minecraft yine açılacak. Şöyle. Arkadaşlar ya bunun açılması çok uzun sürüyor. Bu açılsın, ben bir geliyorum. Tamam arkadaşlar. Açıldığı gibi size böyle bir tane seçenek sunuyor. Arkadaşlar her zaman sağdakini seçin. Soldaki zayıf, sağdaki normal ama size şimdiden söyleyeyim. Solu seçtiğiniz zaman iğrenç durur. Sağı seçin arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi skininiz geldi. Mükemmel oldu. Adı yani ha bu arada şuradan da şey yapabilirsiniz isterseniz. İsminizi değiştirebilirsiniz. Ben Dream yapacağım. Şimdi gördüğünüz gibi ben adım Cinavar yapmıştım. Cinavar'ı bilenler artı bir. Neyse. Fazla uzatmayalım. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir skinimiz oldu. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.